Cemaat-i Müslümin gerçekten biz kendimiz doğru yapıyor zannedebiliriz. Zaman zaman bir arkadaşımıza ya ben bir namaz kılacağım bana bir bak dememiz gerekiyor. Sen şöyle bana bir bak, ben farkında olmadan bir kusur işlemiş olabilirim, beni düzelt dememiz gerekiyor gerçekten. Hatta namaz kıldıranlarımız bile, imamlarımız bile zaman zaman ben namazlarda şuraları şuraları bir okuyorum, beni bir dinle demesi lazım. İmam orayı senede elli seferde okusa, su gibi biliyor olsa bile arada bir dinletmesi lazım. Farkında olmadan doğru okuyorum zannıyla bazı yerleri yanlış okuyor olabilir. Hani o yanlışın illa namazı bozması şartı yok. Bazı yanlışlar vardır, namazı bozmaz ama yanlıştır. Ama bazıları vardır, bozar mesela. İmamımız hafız bile olsa, sık sık tekrar ediyor bile olsa kendisini kontrol etmesi gerekir.